Cem, Ceren, Çilek, hadi çocuklar ama. Aa.
Hayatım günaydın. Niye çocuklara sesleniyorsun ki? Bırak hafta sonu rahat rahat uyusunlar değil mi?
Hayatım dedeleri kahvaltıya bekliyor. Geç kalırız sonra.
Dedeleri mi?
Evet. Aa, dün buradalardı ya, oturduk hep birlikte. Bu sabah kahvaltıya bekliyorlar bizi.
Hayatım sen iyi misin? Ha?
İyiyim. Niye öyle bakıyorsun Sadık?
Gel bakayım.
Aa.
Ateşin yok, havale falan da geçirmiyorsun.
Yok canım, hiçbir şeyim yok Sadıkçım. Aa.
Allah Allah. Aha! Sen bir rüya gördün, onun tesirinde kaldın değil mi?
Yok canım, ne alakası var Sadık?
Yeter artık Ceren ya. Kaç kez söyleyeceğim. Benim odama girmeyeceksin.
O zaman sen de odama girip bilgisayarımı araklama ya.
Allah Allah.
Orası senin odan değil abla, bizim odamız.
Yahu çocuklar, bir hafta sonu da şu merdivenlerden barış içinde insenize ya.
Ay tamam hayatım ama çocuklar geç kalıyoruz. Dedeniz kahvaltıya bekliyor. Aa, niye öyle bakıyorsunuz bana?
Dedemiz.
Bizi kahvaltıya bekliyor. Evet. Hani dün bizdelerdi ya. Hatta siz arkadaşlarınızla öğleden sonra buluşacaksınız diye bizi sabah çağırmıştı.
Ya ne oluyor size Allah aşkına?
Ay, asıl size ne oluyor? Hepiniz böyle bırakın şimdi tartışmayı. Gerçekten geç kalıyoruz. Hadi gidiyoruz dedenize, hadi.
Betüş, Çilek. Bizim dedemiz yok ki.
Hem biz doğduğumuzdan beri iki dedemi de hiç görmedik ki.
Anne!
Anne anne!
Aman aman aman. O benim güzelim. O benim güzelim. Aman da benim güzel ömürüm. İyi ki seni büyütmedim. O canım benim. Hadi bir gül bana. Hadi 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 hadi.
Anne!
Hadi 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 hadi.
Anne! Anne neredesin?
Ömürle oynaşıyorum.
Anne bir bakar mısın?
Ne var? Kıskandın mı?
Asıl sana sormalı ne olduğunu.
Anneme katılıyorum.
Taci hiç insan olmamış gibi bütün olanları unutturma sihri yaptım. Çünkü onu 384 bin küsür kilometre uzakta bir yere gönderdim.
Ne? Nereye?
Ay'a.
Ay'a mı?
Aya mı?
Anne babamı Ay'a mı gönderdin?
İnanmıyorum anneanne.
Dudu, Dudu, beni duyuyor musun?
Duyuyorum. Yavaş ol biraz. Ömürü korkutuyorsun.
Boşuna dünyaya bakma. Şu anda burası gündüz. Sen ancak Yeni Zelanda'yı seyredebilirsin. <laughs> Orada yaşarken dünyayı özlerse, yani dağları, tepeleri, ormanları, denizleri rahat görebilsin diye gözüne yüksek çözünürlükte bir zoom taktım. Dünya döne dursun, gece olunca da oradan canım İstanbul'unu seyredersin.
Bir ay taşı bulsam, ha işte burada. Atayım bunu dünyaya, Dudu'nun tam kafasına. Ah benim aptal kafam, ah anacığımın sözünü dinleseydim de Dudu'yla evlenmeseydim. Hep karşı komşunun kızı Ayşe'yi isterdi alayım diye. Ah!
Anne, bu saçmalığı neden yaptığını şimdi hemen açıklıyorsun bize.
Senin bu baban değişmez. Adam olmaz kızım, adam olmaz.
Ne yaptı ki? Hayır. Ben gidip hemen alacağım dedim oradan.
Bırak, ayda yaşayan son astronot olarak ölsün.
Anne, sen giderek daha gaddar biri oluyorsun.
Lise aşkına telefon numarasını verdi. Ben istemedikçe hiçbir yere gidemezsiniz. Hadi geçin şöyle oturun da dinleyin. Alışveriş merkezine gidelim diye tutturdu. Ben de hadi insandır, fanidir, canı çekti dedim. Hoş istesem şatomu büyük bir alışveriş merkezi haline getirebilirdim ama hadi dedim, isteği olsun. Gittik, oturduk bir kafede güzel güzel çayımızı yudumluyoruz. Birden benim dikkatimi çekti. Karşı masadan bir kadınla bakışmaya başladılar. Kadın ona gözlerini dikti, böyle bakıyor. Baban ona döndü bakıyor. Sonra birdenbire kadın ayağa fırladı. TACİ dedi. Baban da Türkan diye ayağa fırlamaz mı? İçine helyum gazı kaçmış gibi havalandı. Ay bir sarılmalar, bir kucaklaşmalar, görsen gözlerin yaşarır. Seni insan yerine koyan da kabahat.
Bak ağzınla söylüyorsun. Altı üstü faniyiz biz. Gelmişiz 80 küsurumuza, bu saatten sonra neyimi kıskanıyorsun?
Sus konuşma, yoksa güneş sisteminin dışına yollarım seni.
Of, Betüş, Çilek, ne olur alın beni buradan.
Tamam baba, hemen geliyoruz.
Geliyoruz dede.
Hiçbir yere gidemezsiniz.
Yavuz toprağı bırakmaya geliyor. Tıpkı Sadık ve çocukların gibi o da Taci'yi bilmiyor. Eğer bir şey belli ederseniz ikinizi de uzaklaştırmak zorunda kalırım.
Anne ne kadar acımasızsın.
Toprak! Anneannem dedemi Ay'a gönderdi. Hemen babanı dondur, dedemi al ve gel. Ne? Eda teyzemin sihirleri toprağa geçtiğine göre o senden 2 kat daha güçlü anneanne. Hadi onu da durdursana.
Anne bu kadar çocuğun arasında ayıp yani artık.
Tamam, o zaman kocamla beni baş başa bırakın da konuşalım. Karı koca arasına da bu kadar girilmez ki.
Tamam. Taci'yi eski haline çevir. Biz de toz olup gidelim. Hadi.
Tamam. Çevireceğim.
Hadi çevir. Hadi bak. Ay, çevrilemedim daha. Ay çevrildim.
Dudu ne yaptın?
Anne!
Anneanne!
Abla!
Ha, ben onunla o böyleyken mutluyum.
Hayır, hayır, ben artık köpek olmak istemiyorum.
Ya aya ya mindere. Kararını ver.
Perihan teyze bir şey yapsana.
Yapamaz.
Anne sen periliçesi bari sen bir şey yap.
O da bir şey yapamaz. Ben Taci'yi köpeğe çevirirken öyle bir sihir yaptım ki o sihiri ancak ben bozabilirim. Periliçe bile bozamaz.
Doğru söylüyor. Bu öyle bir sihir ki biz bile müdahale edemiyoruz.
Bak eğer beni bu halde bırakırsan evi terk ederim.
Baba. Tamam o zaman buyur. İşte kapı.
Lütfen Betüş, annenden haksız yere bu kadar çektiğim yeter. Of Allah'ım yeter. Ay ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Anneanne ne bakıyorsun? Durdursana dedemi.
Bırakın gitsin. Ne yapabilir ki dışarıda? <laughs> O köpek değil ki. Köpek şekline girmiş bir insan. Onun bazı alışkanlıkları vardır. Mesela her gece duşunu alır, sebze yer, sonra meyvesini ister. Ne yapacak dışarıda? Dayanabilir mi? Ancak bir gece dayanabilir. Yanına yabancı bir köpek yaklaşsa acaba aşısı var mı diye titizlenir. <laughs> Hiçbir şey yapamaz, döner gelir.
Hadi bakalım el mi yaman bey mi yaman göreceğiz. Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Taci'cim kapının önünde beni bekle canım. Senin için elimden geleni yapacağım.
Al senin kocan olsun bari. Hadi herkes evine.
Ya nasıl olur da anneannem böyle bir şey yapar ya? Ne güzel dedemle vakit geçiriyorduk.
Evet ya, sence ne zaman Taci eniştemi affeder?
Ay bilmiyorum hayatım. Biliyor musun sen doğmadan önce de yıllar boyunca babam öyle köpekti.
Bu böyle olmayacak. Bir çözüm yolu bulmak zorundayız.
Ben çözümün ne olduğunu biliyorum.
Periliçeliğimi Periliçe'ye geri vereceğim.
Nasıl yani?
Neden anne?
Çünkü annemi bu ve bundan sonra yapacakları için ben cezalandıramayacağıma göre bu işi Periliçe'nin yapması lazım.
Doğru.
Doğru canım. Zaman geri aksın. Ceren, Çilek, Cem. Çocuklar hadi kahvaltıya. Hiç cevap veren yok. Oh. Günaydın hayatım.
Ay, günaydın hayatım. Erken kalkmışsın.
Aa, evet canım, kafeye gitmeden çocukların kahvaltısını hazırlayayım dedim.
Ay keşke ikimiz de işe gitmesek, çocuklar da arkadaşlarına gidiyor. Baş başa seninle evde kalsak.
Ay ay ay, hevesini akşama sakla.
Bak o çok önemli. Ceren bak sana diyorum sakın.
Zaten şimdi Firuze ile Zeytin gelirler.
Ceren, Ceren sakın. Atma onu.
Atarsam ne olur?
Seni çok kötü yaparım ben. Biliyorsun bunu. Yaparım. Ceren!
Yukarıda ne oluyor gene?
Ay Sadıkçım sen sakin ol ne olur hayatım. Bir de ortalığı sen karıştırma.
Of Çilek, şimdilik öyle.
Allah Allah yahu ne oluyor çocuklar gene?
Her zamanki bilgisayar kavgası baba.
Baba, bu abim kendi bilgisayarı varken benimkini alıyor. Hem de biz uyurken hem de gizli gizli.
Oğlum senin kendi bilgisayarın yok mu?
Baba sen ona bilgisayar mı diyorsun? Hem o benim mi? Sen bana senin eski bilgisayarını verdin. Ya bir internet sayfasını açmak bir dakika sürüyor.
Abicim, istersen daha hızlı bağlantıyı hangi sitelere girmek için istediğini söyleyeyim.
Cem?
Benim çizimlerimi yapmam için iyi bir bilgisayara ihtiyacım var. Ya o daha liseye gidiyor, onun muhteşem bir bilgisayarı var. Benimse külüstürüm.
Hayatım onu sana baban mı aldı? Anneannen aldı.
Bana da alsaydı o kadar makine mühendisliğini kazandım.
Oğlum anneannen sana skuter almadı mı ha? Arsızlık etmesene.
E bana bir şey alan yok. Ben kıskançlık yapıyor muyum?
<laughs> Canım benim. <laughs>
Anne, bu arada Çilek'le konuşmanız gerekiyor. Bir arkadaşı çilleri geçsin diye bir krem ismi vermiş. Gece yatarken onu sürüyor.
Kızım yani doktora danışmadan sen yüzüne gözüne öyle ilaç krem mi sürüyorsun?
O zaman bu çillerden kurtulmam için beni bir doktora götür baba.
Ay canım biz seni böyle çok seviyoruz. Çok güzelsin böyle sen.
Ama Kaan öyle demiyor anne.
Cem, Ceren'e bilgisayarını geri ver. Çabuk. Hı. Sen de bize danışmadan yüzüne gözüne öyle ilaç krem sürmeyeceksin. Anlaşıldı mı? Ha, Ceren sen de çileği odandan atma planlarından vazgeçeceksin. Yahu bir sabah da şöyle neşeyle barış içinde insenize sofraya. Hepiniz derhal kahvaltıya geliyorsunuz, tamam mı?
Tamam canım, sen sinirlenme, biz geliyoruz.
Sofrada en ufak bir problem istemiyorum. O kadar.
Tamam canım, tamam, sen sakin ol.
Ha, tut nokta.
Tamam hadi, hadi sen git kahvaltıya. Geliyoruz biz. Ay çocuklar yani. Hadi gel kızım. Senin yüzünden. Of.
Anne, keşke zamanı birazcık daha geriye alsaydın. 7-8 yıl önce mesela. Hiç değil o zaman sadece ikisi kavga ediyordu.
Ne fark eder hayatım? Nasıl olsa büyüyüp yine bu yaşa gelecektiniz.
Ah Firuzelerdir. Ah, hoş geldiniz.
Günaydın. Gel bakalım.
Buyurun.
Günaydın.
Günaydın. Zeytin nasılsın?
İyiyim Sadık enişte.
İyi bir gün olması için duacıyız. Neyse benim işe gitmem gerekiyor.
Ay, kahvaltı hazırlamıştım, gelseydin.
Yok, biz evden çıkmadan önce yedik.
Ah, Betüş Hanım siz sofrayı mı kurdunuz? Hem bize geç gelin dediniz hem siz sofrayı kurdunuz, öyle mi? Aşk olsun yani.
Ne var canım, iki tanecik tabak koydum işte. Hadi geçin.
İyi o zaman ben de ortalığı derleyeyim toplayayım. Cem'le Ceren çoktan başlamıştır darma duman etmeye, değil mi? <laughs>
Evet çok haklısın, aynen öyle oldu.
Yeter abi, ne istiyorsun hala?
Ya ne istediğin belli ama sen her şeyi abartıyorsun. Terbiyesizlik yapıyorsun.
Sen abartıyorsun. Kaç kere vereceğim sana?
Sus konuşma, sus konuşma.
Yine bir savaştan çıktılar.
Günaydın küçük hanım, günaydın küçük bey.
Günaydın Firuze abla.
Hadi geçelim kahvaltı.
Ben kaçıyorum artık, size afiyet olsun.
Hadi sana hayırlı işler.
Görüşürüz, görüşürüz. Hayatım ben çıkıyorum.
Geç mi dönersin canım?
Ama ne bileyim bu yeni patron tuhaf bir adam ya. Lüzumsuz yere toplantıları uzattıkça uzatıyor kardeşim.
<laughs> Niye ya? Bence çok şeker adam o.
<laughs> Hadi oradan sen de.
Niye? Yakışıklı diye kıskanıyor musun yoksa?
Sen onu yakışıklı buluyorsun yani.
<laughs> Aman Sadık.
Bir kere yakışıklı olsaydı tamam şimdiye kadar evlenirdi. <laughs> Şirketi satın aldığından beri 7 tane nişanlık değiştirmiş ya. Yani yürütemiyor. Bu adamda bir arıza var. Bütün o yanlış olanlar kadın mı yani?
Canım benim ya, tartışacak bir şey değil bu, boş ver.
Yani değil tartışma, konuşmaya bile değmez Allah aşkına. Ay ne olur ben demoralize olmadan işe gitmek istiyorum, tamam mı?
Git git canım, gel bir öpeyim. Oh, hadi iyi işler sana.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Seni seviyorum.
Ay kızlar.
Ya anne, Abimle ablam neden tek başlarına dışarı çıkıyor da ben de arkadaşlarıma beraber çıkamıyorum? E beni de yanlarına almıyorlar. Ya ben de arkadaşlarıma tek başıma dışarı çıkmak istiyorum.
Canım benim, sen de bir liseye başla, o zaman düşünürüz.
Ya bunun diplomayla ne alakası var?
Diplomayla bir alakası yok. Hayatım, dışarısı senin yaşındaki kızların tek başına çıkıp gezebileceği kadar güvenli değil. Sorun bu.
Ya.
Ama çok canın sıkılıyorsa al Zeytin'i de kafeye gelin hadi.
Ay anne alemsin. Zeytin kaç yaşında, ben kaç yaşındayım? Hem ben onunla kafede ne konuşacağım?
Ay, Çilek çok ayıp.
Tamam, ben Çilek'e kızmıyorum. Zaten kafeye de gelemem. Biz Efecan'la bahçede oynayacağız.
Canım benim. Hadi geliyor musun Çilek?
Hayır, iyi bari siz gidin, ben de arkadaşlarımı eve çağırırım.
Kızlar hadi beraber çıkalım o zaman ha. Hadi yürüyün bakalım. Ah Firuzeciğim biz çıkıyoruz. Kolay gelsin canım.
Güle güle Betüş Hanım. Hoş geldin Tuğçe.
Nasılsın Firuze abla?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hadi görüşürüz.
Evet kızlar siz nereye gideceksiniz bakalım?
Sinemaya.
Sinemaya. Hava kararmadan evde olun tamam mı?
Ay tamam anne, merak etme bizi.
Ay nasıl merak etmeyeyim ben sizin gibi fıstıkları merak <laughs> ederim tamam mı? Annelere selam söyle Tuğçe'cim.
Söylerim tabii.
Ah ben telefonumu evde unuttum. Hadi görüşürüz siz gidin.
Tamam, iyi günler.
Güle güle. Ay, merhaba babacığım.
Merhaba.
Merhaba Perihan teyzeciğim.
Merhaba hayatım. Ne oldu? İşleri yoluna sokabildin mi?
Evi hallettim. Ama annemi olay anından beri hiç görmedim.
Dudu gene eski Dudu oldu, farkında mısın?
Ay sorma. Yani babamı değil bir kadınla, hiç kimseyle, hiçbir şeyle paylaşmaya tahammülü yok.
Betüş'cüğüm, biz de bütün ansiklopedileri aradık, taradık. O Dudu'nun yaptığı sihiri bozacak başka hiçbir sihir bulamadık.
Hiçbir sihir bulamadık.
Yok tabii. Çünkü annem yıllar önce o sihri yaparken sonsuza dek bu sihri yapan ve bozan tek kişi ben olacağım demişti.
Betüş'cüğüm, işine karışmak gibi olmasın ama periliçe olarak anneni Taci'ye bu yaptıklarından dolayı bir peri mahkemesi kurup cezalandırman gerekiyor.
Ay. Ah o benim annem olmasa ona nasıl bir ceza vereceğimi tahmin bile edemezsiniz. Ama ya ben Periliçe unvanını kabul ederken annem normale döndü sanıyordum. Ama görüyorum ki değişen hiçbir şey yok. Ya ben şimdi ona ceza veremem. Yapamam bunu.
Merhametlidir Betüş, kıyamaz. Bunun için kızamam sana evladım. Annendir, ne diyebilirim?
Haklısın babacığım.
Perihan teyze, ben bir karar verdim. Periliçelik unvanını Periliçe'ye iade edeceğim.
Hoppala.
Onun ne sizle ne de bizlerle ailevi bir bağı olmadığı için anneme en adil cezayı o verecektir.
Bu fikrinde kararlı mısın kızım?
Evet, kararlıyım. Sihirli aynayı kullanabilir miyim? Periliçe. Periliçe, sizinle görüşebilir miyim?
Merhaba evrenin en genç, en güzel, en iyi periliçesi.
Merhaba. Olanları gördünüz mü?
Elbette. Eski periliçe olarak her anınızı dikkatle izliyorum. Annenin Taci'ye yaptıkları, seni bir periliçe olarak durdurması cezaların en ağırını hak ediyor.
Bu akşam gökyüzünde buluşabilir miyiz? Annem yine eskisi gibi olduğuna göre ben Periliçelik unvanımı size iade etmek istiyorum. Çünkü ona ceza verirken annem olduğunu hatırlayıp evrensel yasalara karşı gelen bir tavır sergilemek istemiyorum.
Tamam. Bu gece gökyüzündeyiz.
Merhaba canım.
Merhaba Betüş'cüğüm, hoş geldin.
Siparişleri vereyim, geliyorum.
Tamam.
Buyurun, bu sütlü, sade sizin değil mi? Afiyet olsun.
Ne haber?
Ay ne olsun valla. Havalar güzelleşti ya. Sabah nasıldı burası biliyor musun? Böyleydi, tıklım tıklım.
Aa, ne diyorsun?
Vallahi kız, boş masa yoktu yani. <laughs> Ay kız dedim diye bozuldun değil mi? Vallahi demem. Ağız alışkanlığı öyle söyleyiverdim işte, kusura bakma.
Yok yok, ona bozulmadım. Böyle bir anda bana Suzan'ı hatırlattın çok.
Suzan? Ha şu Avni Bey'in eski karısı Suzan. Vallahi enteresan, birkaç kişi daha aynı şeyi söyledi bana ama yani neyin benziyor anlamadım.
Ya böyle tavırların, konuşman, yani böyle neşeli hareketlerin falan öyle... Ben çok severdim Suzan'ı. Çok iyi arkadaşımdı. Aa, neyse, iyi ki varsın. Onun yokluğunu aratmıyorsun bana.
Yani Betüş'cüğüm sen de öyle çok yakın arkadaşımdı, severdim falan diyorsun ama o da aynı şeyi düşünseydi bir hal hatır sormaya, çay kahve içmeye falan gelirdi yani, değil mi? Gelmemiş yani.
Yok yok, arar beni Suzan. O da beni çok sever. Biz telefonla konuşuyoruz. Da Yani o öyle ona Avni Bey'i hatırlatan insanlarla görüşmeyi pek istemiyor. Onun için gelmiyor buralara.
<laughs> Adamdan dünyanın nafakasını almış tabii yani. Hayatını yaşıyordur kadın. Niye gelsin? Hay. Ay, aman bana neyse canım yani benim üstüme vazife değil ki bu. Neyse ortalığı toplayalım biraz.
Evet. Toplayalım şu öğle menüsünü hazırlayalım. Evet.
Ah hoş geldiniz. Buyurun.